Tabletimdeki oyunları göstereyim part 1. Hadi başlayalım. Şimdi gördüğümüz gibi tabletim burada. Açıyoruz. Şifreme bakmayın. Şifreme bakmayın he. Kötü olur. Okey. Şimdi tabletimdeki oyunları gösteriyorum. Part 1. İlk önce hangisini göstereyim? En yukarıdan başlayak. Şu en yukarıdan başlıyoruz. Savaş oyunu. Savaş oyunu. Güzel bu. Çok oyuncu mu? Özel senaryo. Ben özel senaryoya gittim. Oyuna. Şurada duruyorsun. Böyle genişliyorsun. Sonra ülkeleri yeniyorsun. İşte. Şu kırmızılı olan benim. Böyle bir oyun. Çık. Sonra Döner Efsanesi diye bir oyun var arkadaşlar. Patates Games yapmış. Bunu da. Bunda da ya, reklam çıktı ya.
Tema kartı ay.
2 ay kartı.
2 ay kartı daha. İtiraz ediyorum. Tema kartı güneş. 2 güneş kartı.
2 güneş kartı daha.
Benden de 2 güneş kartı daha.
Atla. Döne döne döne. Hoş geldin nüfus döner. Bu oyun seni bekler döner. Metroda ne. İşte böyle bir oyun. Şimdi neye? Şuna bak. Demon Light. Bunu birlikte oynayalım. Pratik. Bunu birlikte oynayak. Daha birinciyi yapamadım ben. Öldüm. İşte yapamadım. Part 2'nin gelmesi için 5 like. 5 like atın. Part 2'si gel.